Evet, çok kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz. Aslında bu bir basın toplantısı değil, basın mensuplarını görme toplantısı. Şimdi Batman'a e, günübirlik geliyoruz. Mersin'e düzenli gidince buraya geliş gidişimiz de bir miktar azaldı. Geldiğimizde de en son bir sekiz ay önce galiba e, bir e, mekanda bir basın turu yapmıştık. E, bir mekan turuna fırsat olmayınca bayram vesilesiyle de arkamızı görelim. Bir hasbihal edelim, sohbet edelim. Sizden biraz Batman'ın ve Türkiye'nin gündemini dinleyelim e, diye bir araya gelelim istedik. Ulusal e, basındaki yakın gündem e, soruşturmalar ve gözaltılar ama e, Batmanların gündemi bir Ekim'de Bahçeli'nin başlattığı, e, ismini terörsüz Türkiye koydukları e, P K K'nin kendini fesih sürecinin nasıl ilerleyeceği, bu son gelişmelerin orada bir takım e, sıkıntılar yaratıp yaratmayacağı. Bir defa biz bir muhalefet partisi olmamıza rağmen bir Ekim günü başlayan süreci tam ve eksiksiz bir şekilde destekledik. Ben kendim yüze yakın yayın organında programa katıldım ve ona yakın çalıştaya Hüdapar'dan Mazlumder'e, H D P'den e, efendim e, e, DİTAM'a kadar ona yakında çalıştayda gittim, görüşlerimi ifade ettim, desteğimizi, eleştirilerimizi, öngörülerimizi ifade ettik. Ben bu sürecin Türkiye'de yaşanmış önceki on üç sürece göre başarıya daha yakın olduğunu düşünüyorum. Soru cevap kısmında açabiliriz. Uluslararası konjonktürün, Orta Doğu'daki gelişmelerin sürecin lehine olduğunu düşünüyorum. Bu İ B B sürecini anlamakta zorlandık. Biz kimse yolsuzluk yapmaz, yapmamıştır, zinhar böyle bir şey belediyelerde olmaz demiyoruz. Her yerde olabilir. İşte yanı başımızda Mardin Kayyum Belediyesi'nde iki yüz tane soruşturma açıldı değil mi? Sürekli e, İçişleri Bakanlığı müfettişleri geliyor. E, eğer gelirlerse tabii bir şeyler buluyor. Ama biz iki şey söylüyoruz. Bir, sen yirmi iki yıl boyunca yirmi iki tane AK Partili belediyeye soruşturma açmamışsın. Soruşturma açtığında da gözaltı ve tutuklama yapmamışsın. Dava bitmiş, biz öyle duymuşuz. Mesela Diyarbakır Bağlar Belediyesi. Adamın davası bitmiş, cezaevine girecek, biz öyle duyuyoruz. Peki sabah gözaltı var mı? Yok. Tutuklama var mı? Yok. Dosyadaki bilgilerin Cem Küçük, Rasim Ozan tarafından medyada anlatımı var mı? Yok. Adamın verdiği soruşturma ifadesinin cep telefonlarına daha imzalamadan, Ekrem İmamoğlu ifadesi bitti, o daha imzalamadan ifade bize geldi. Yani WhatsApp gruplarına düştü, oradan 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 bize kadar geldi. E biz bunları yanlış buluyoruz. Bir, hakkaniyet değil, iki, ceza hukukuna uygun değil. Dolayısıyla usul hukukuna uygun ilerlesin istiyoruz. Usul hukukuna uygun ilerlese o zaman borsada, ekonomide böyle tepkiler verilmez. E, C H P'nin sokak çağrıları oldu. Sokak iki ucu tehlikeli bir dernektir, değnektir.
Mesela Zafer Partililer katıldılar, bir sürü Kürtlere karşı ırkçılık yaptılar değil mi? Küçük sol gruplar katıldılar, polisle çatıştılar. Hayatta amacını yitirmiş işsiz güçsüz gençler geldiler, ortalığı birbirine kattılar. Sokağı kontrol etmek e, kolay bir şey değil ama her şeye rağmen devlet sokağa çıkanın güvenliğini sağlayacak ve C H P'de onların maksadı aşan eylemlerine e, bir bariyer koyacak, bir tedbir alacak. En son boykotta mesela öyle bir şey yaptılar ki sanki tarihte boykot yok. E, yakın zamanda e, Filistin boykotunu bir kenara koyuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Doğan Medya'ya on yıl önce boykot çağrısı var, hem de pahalı ürün satanlara üç ay önce boykot çağrısı var. Boykot çağrısı terörize edilemez. Bir suç gibi görülemez. Bir sivil itaatsizlik örneğidir. İnsanlar sokağa çıkıp hayatı durduracaklarına, sağa sola taş atıp polisle çatışacağına boykot uygulasını uygulayabildiği kadar. Ama neticede muhalefetin yaptığı her işi bir suç gibi görmek, hepsine bir soruşturma açmak, hepsine gözaltı yapmak, işte bu e, hukuk devletinin temel ilkelerini e, yok saymak e, anlamına geliyor. E, biliyorsunuz e, partimiz Altılı Masa'da Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı adaylığını kaybetmesiyle bütün partiler gibi e, yerel seçimde de e, iki büyük yarışan aday arasında seçimin geçmesi nedeniyle sıkıntılı bir e, dönem geçirdi. Desteklediğimiz adayın kaybetmesinden kaynaklanan. E, bugün itibariyle e, siyasette hala yüzde kırk kararsız var. E, bu in, e, insanlara seslenebilmek için biz de Saadet ve Gelecek Partileriyle yeni yol grubunu kurduk. Ben de partimizi temsilen o grubun başkan vekiliyim. Amacımız e, o grubu olgunlaştırıp e, bir seçim ittifakına çevirmektir. Ve e, C H P ile AK Parti arasına sıkışmış, bizim bölgemizde tabii ki DEM var ama Türkiye ortalamasında iki büyük oyuncu olarak söylüyoruz. C H P ile AK Parti arasına sıkışmış seçmene de onun derdinden anlayan bir e, alternatif e, sunabilmektir. E, Yeni Yol grubundaki milletvekillerimiz meclis çalışmalarına çok yoğun bir şekilde çalışıyor ve burada e, kendi sadece e, milletvekili oldukları illerin değil, e, geri kalan seksen bir ilin de e, gündemini takip etmeye, ifade etmeye çalışıyor. E, e, biraz da yerel gündeme değinirsek, e, dün Petrolspor maçını hep birlikte izledik.
E, seyircisiz bir maç olması için e, nedeniyle e, o coşku, o heyecan e, yeterince hissedilmedi. E, maçta da belirgin bir üstünlük kurulmayınca son ana kadar bir beraberlik golü korkusu yaşandı. Ama çok şükür bir puan, bir, bir golle de olsa üç puan alındı. Sonuçta üç puan üç puandır. E, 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 Karaköprü Belediyespor'un küme düşme riski nedeniyle e, farklı bir e, e, onlarda farklı bir inanç ve kararlılık da vardı. E, Petrolspor'un e, geçen sezon şampiyon olduktan sonra bu sezonda şu anda şampiyonluğa oynaması ilimiz için çok kıymetli. Birçok büyük şehirde dolmayan stat burada doluyor. Batmanların e, hep siyaset dışında spor gibi, kültür gibi, sanat gibi alanlara yönelik e, isteği ve e, heyecanı da e, e, okun, e, okunuyor. E, sanat demişken en son e, hemşerimiz e, sevgili Ahmet Güneştekin'in İstanbul'a da yaptığı ve e, sadece Türk değil dünya sanat tarihinin en nitelikli, en büyük sergilerinden birinin hem açılışında hem de sergi boyunca Batmanların çok yoğun bir ilgisini gördük. Aslında hatırlarsanız e, bu işlerin bir versiyonunu e, Ahmet Güneştekin Sanat Vakfı aracılığıyla Batman'da yapmaya Hulusi Bey zamanında bir yeltenmişti. Sonra işler bir dondu. Bu vesileyle Batman e, valimize ve Batman'ın siyasilerimize de çağrıda bulunalım. E, Venedik'te, İstanbul'da, dünyanın dört bir yanında çok nitelikli sanat işleri yapan hemşerimiz niçin Batman'da e, bir e, sanat fabrikası kurmasın? Nasıl ki T P O'nun değişik branşlardaki altyapısı e, yaklaşık bin beş yüz gence hitap ediyorsa, iyi bir sanat merkezi de Batmanlı gençlerin içindeki sanat e, isteğini çok rahatlıkla dışa vuracak bir fırsat oluşturacaktır. Petrolspor'u da e, sırtlayan e, ve e, e, ekonomik anlamda herhangi bir şeyi sakınmayan e, Nasıroğlu ailesine de e, Muzaffer Bey'e, Ferhat Bey'e, e, e, profesyonel yöneticilik yapan e, çocukları Zeynel Bey'e ve avukatları Hakan Bey'e de e, bu vesileyle de e, teşekkür ediyoruz. İnşallah Petrolspor bu yıl ve önümüzdeki yılda şampiyon olarak Türk futbol tarihindeki istisnai performanslardan birini gösterir ve e, Süper Lig'e e, çıkar diyoruz. E, bunun dışında tabii Batman'ın sorunları çok. Bu kısa ziyarette ziyaretime gelen birçok aile özellikle uyuşturucudan bahsetti. Uyuşturucunun yaygınlaşması, uyuşturucu satıcılarıyla etkin bir mücadele e, edilmediğine dair kuvvetli bir kanaat var. E, valimizden ve emniyet müdürümüzden özellikle uyuşturucu satıcılarla mücadelede e, ailelerin e, tavsiyelerini dikkate alarak, çünkü aileler biliyorlar ki çocukları neyi nereden nasıl temin ediyor. Ailelerinin tavsiyelerini dikkate alarak e, bu, bu noktada e, tedbirlerin artırılması yönünde e, çok kuvvetli e, bir e, talep var.
E, uçak seferleri ve e, uçak bilet fiyatları. Ben bunu mecliste iki defa, bir keresinde bakanla kavga ederek anlattım. Girin AJet'in uygulamasına. Önümüzdeki hafta bir gün seçin. Batman, Diyarbakır, Mardin'in fiyatlarına bakın. Ondan sonra Elazığ, Trabzon, Rize, Ordu gibi yerlerin fiyatlarına bakın. Bizim fiyatlarımız ortalama dört bin lirayı buluyorken bir hafta için diyorum. Oralarda sekiz yüz liraya, dokuz yüz liraya, bin liraya bile bilet bulmak mümkün. Bunun nedeni ne? Uçakların doluluk oranı. E peki Batmanlar uçağı doldurduğu için günah mı işliyor? Yani adam elli kişiye biner liradan bilet satıp uçağı uçuruyor. Ne ediyor? elli bin lira. O, değil mi? Ciro. Bizde ise iki yüz kişiye ortalaması üç bin liradan bilet satıyor. E, o da ne ediyor? altı bin, altı yüz bin lira yapıyor. Ya bu öbürünü elli bin liraya ucuz biletle uçuruyorsun. Hiç olmazsa bizimkilerin ortalama fiyatını e, iki bin liraya getir. Burada o yazılımdan kaynaklanan bir sorun var ama bunu hem Türk Hava Yolları hem Anadolu Jet nezdinde defalarca ifade ettik. Ulaştırma Bakanlığı nezdinde. E, uçuş sayısı e, ne kadar artarsa artsın uçaklarımız doluyor. Çapraz uçuşlara ihtiyacımız var. Yani İzmir için işte Bakan Bey'in bir ifadesi oldu. E, İnşallah en kısa sürede başlar.